Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzun konusu Jujutsu Kaisen animesindeki güç sistemi. Genelde shonenlerde zor ve karışık, anlaması zor bir güç sistemi vardır. Jujutsu Kaisen güç sistemi de bunlardan birisi. Bu videomuzda Jujutsu Kaisen serisinin güç sistemi olan lanetli enerji ve lanetler nasıl oluşur, özellikleri, renkleri ve lanetli teknikler konusunda değinip sizlere rahat bir şekilde anlayabileceğiniz şekilde açıklamaya çalışacağım. Bu tarz videoları seviyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. En önemli destek de videoya like atmanız olacaktır arkadaşlar. Videoyu beğenerek de bana en büyük desteği verebilirsiniz. Görüşlerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Artık videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
Öncelikle lanetli enerji nedir? Nasıl ortaya çıkar ve lanetler nasıl oluşur? Bunları açıklamakla başlayalım. Lanetli enerji, keder, öfke, üzüntü, korku gibi olumsuz duygulardan ortaya çıkar. Bu duygular lanetlerin oluşmasına sebep olur ki lanetler de tamamen lanetli enerjiden oluşmuş varlıklardır. Lanetli enerji genelde okul, hastane, mezarlık, hapishane gibi yerlerde daha sık görülür. Bunun sebebi de bu yerlerde insanların olumsuz duygulara daha çok maruz kalmasıdır. Bu olumsuz duygular insanlar arasında çok yaygın olduğu için dünya üzerindeki bütün insanlar lanetli enerjiye sahiptir. Bu olumsuz duyguların miktarı belli bir dereceden fazla olunca lanetlerin doğmasına sebep olur ve lanetler insanlara zarar vermeye başlar. Lanetler tamamen lanetli enerjiden oluştuğu için Jujutsu sahiri dışındaki normal insanlar lanetleri göremezler. Bu yüzden lanetler hayalet olarak kabul edilir. Bazı durumlarda lanetli enerji insan vücudunda normalden fazla şekilde dolaşmaya başlar. Bu durum çok nadir olsa da o insan bu durumda lanetleri görme yeteneği kazanacaktır. Bu görme yetisi Jujutsu sahiri olabilmek için gerekli olan bir adımdır. Bu konuya ilerleyen dakikalarda videonun diğer bölümlerine geçtiğimde değineceğim arkadaşlar. Lanetli enerji doğası ve yapısı gereği akışkan ve uçucu bir şekle sahiptir. Lanetli enerjinin özellikleri kişiden kişiye farklılık gösterir. Genellikle lanetli enerji serimize baktığımızda mavi renk olarak gözükmüş olsa da farklı renklere de mevcuttur. Örneğin Itadori'nin lanetli enerjisi ilk başlarda kırmızı iken daha sonra maviye dönmüştür. Lanet Mahito'nun lanetli enerji rengi de mor renktedir. Yani baktığımızda renklerin farklı olması kişilere bağlıdır. Bunun dışında renklerin pek de bir farkı yoktur. Peki bu lanetli enerjinin tespiti nasıl oluyor? Biraz da gelin buna bakalım. Ortalama lanetli enerji normalden fazla şekilde insan vücudunda dolaşmaya başlarsa ve çok nadir gerçekleşse de o insan lanetleri görme yeteneği kazanacaktır. Bir insanın Jujutsu sahiri olarak kabul edilebilmesi için asgari yeterlilik lanetleri görebilme yeteneğidir. Aşırı korku, ölüm tehlikesi gibi durumlarda da insanlar lanetleri görme yeteneği kazanacaktır.
Diyelim ki bir insan lanetleri görebiliyor ve Jujutsu sahiri olmak istedi ve Jujutsu öğrenmek için bir okula kayıt oldu. Jujutsu öğrenmeye yeni başlamış bir insan doğal olarak acemi olacaktır. Bir noktada Jujutsu kullanmak zorunda kaldıysa ardından lanetli enerjisini doğal olarak bırakacaktır. Yani bu bir kalıntı oluyor arkadaşlar. Bu kalıntının orada olması kötü niyetli Jujutsu sahirleri veya lanetler tarafından tespit edilip izlenmesine yol açacaktır. Bu işte son derece uzman olan Jujutsu sahirleri, yani Gojo gibi, Geto gibi iyi sahirlerden, güçlü sahirlerden bahsediyorum. Kullandıkları bu kalıntıları gizleyebilmektedirler. Tabi bu durum lanetlerde yapabilmekte. Jujutsu sahirleri ve lanetler arasında bu noktada bir fark yoktur. Yani lanetli enerjilerini kullandıktan sonra isterlerse ortamda bırakmış oldukları kalıntıları gizleyebiliyorlar. Lanetleri görmenin sahir olmak için askeri yeterlilik olduğundan ve Jujutsu öğrenen birinin Jujutsu kullandıktan sonra lanetli enerjisi kalıntısı bırakacağından bahsettim. Peki bu lanetli enerji nasıl kullanılıyor ve kontrol ediliyor? Gelin şimdi bunu açıklayayım. Lanetli enerjiyi kontrol etmek. Bir Jujutsu sahirinin lanetli enerjisini kontrol etme ve belli işlevleri yapabilmesi Jujutsu'nun temelidir. Lanetli enerjiyi hissedebilmek ve lanetli enerjiyi Jujutsu ile kullanabilmek arasında çok büyük farklar vardır. Itadori okulda lanetli enerjiyi hissetmiş olsa da Jujutsu lisesine girene kadar bu gücü kullanamadı. Lanetli enerjiyi ilk olarak öfke ve korku ile kaplıyken savaş esnasında kullanmış, ancak ilerleyen günlerde sakin bir esnada kullanamamıştı. Lanetli enerjiyi kontrol etmek doğuştan gelen beceri ve iyi bir eğitimden geçmektedir. Sahirin duyuları üzerinde en uygun kontrolü lanetli enerjiyi vücut içerisinde rahatça kontrol edebilmesinin bir numaralı anahtarıdır ve sahirler bunu yapabilmek için özel eğitimlerden geçmektedirler. Hatırlarsanız Gojo Itadori'ye lanetli enerjisini kontrol edebilsin diye film izleyerek duygularını kontrol etmesini istemişti ve en temel Jujutsu eğitimlerinden birisini almıştı. İnanılmaz yüksek derecede lanetli enerjiye sahip Yuta'ya katana ile lanetli enerjisini kontrol etmesi için farklı bir eğitim verdi. Yani eğitimler kişiden kişiye değişerek farklı yollardan gidip aynı sona ulaşmayı hedeflemekte. Yuta kılıç ve lanet kullanımı üzerine yoğunlaşırken Itadori de lanetli enerjiyi fiziksel güç olarak kullanmayı öğrendi. Gojo'ya göre lanetli enerji bir elektrik gibidir ve insan vücudunda rahatlıkla dolaşabilmektedir. Ancak lanetli enerji kendi kendine insan vücudunda akmaz ve dolaşmaz. Bunun için lanetli enerjiyi kontrol edebilmekte belli bir seviyeye gelmek gerekir. Itadori lanetli enerjisini, fiziksel gücünü tam olarak adapte edememişti. İnsanüstü yumruğu lanete doğru salladığında, yumruğu lanete temas ettiğinde ilk başta bir şey olmamıştı. Devamında geç de olsa gelen lanetli enerjiyle geciken yumruk tekniğini ortaya çıkarmış ve laneti ardından arındırmayı başarmıştı. Bu gecikmenin sebebi vücudun lanetli enerji akışı konusunda yeterli tecrübeye sahip olmamasından kaynaklanıyordu. Sahirler iyi bir eğitim aldıktan sonra duygularına yenik düşmüş olsa bile Lanetli enerjiyi boşa harcamaması gerektiğini bilir ve ona göre hareket etmeye devam eder. Bu durumda ortalama bir insan çok daha az lanetli enerji sızdırmasına sebep olur. Bu da lanetli enerjiyi kullanmaya ve lanetlerle savaşmaya devam edebilmesini kolaylaştırır. Lanetli enerji sahir olmayanlarda dışarı doğru sızıp lanetin doğmasına sebep olurken sahirlerin içinde yoğun bir şekilde akar ve bu da enerjiyi kontrol ederek savaşma şansı verir. Çoğu sahir lanetli enerjinin akışını vücudunda sağlamak zorundadır. Bu nedenle çoğu içgüdüsel olarak bunun midesindeki olumsuz duygulardan başlayıp vücudun geri kalanına aktığına inanır. Bu durum heyecanlandığımızda, endişe, korku ve benzeri gibi durumlarda yaşadığımızda başımıza gelir. Ancak bu şekilde düşünmek Itadori'nin yumruğunu atarken yaşadığı gecikmeye sebep olacaktır. Bunun önüne geçmenin yolu akıl, beden ve ruhun bir bütün olarak dünyada var olduğunu farkına varmaktır. Toparlamak gerekirse bu bahsettiğim akıl, beden ve ruhun bir bütün olarak düşünmek gerekir. Ancak bu şekilde sahirler başarılı olacak ve lanetli enerjiyi vücutlarında istediği gibi akışkan bir şekilde kullanabileceklerdir. Lanetli enerjiyi kullanmak. Sadece lanetli teknikleriyle savaşan sahirler gibi fiziksel saldırılarda lanetli enerjiyi kullanmak göğüs göğüse savaşlarda uzmanlaşmış sahirler için de çok etkili bir yöntemdir. Gete Suguru lanetli tekniği olan lanet özümseme tekniği ile savaşıyor olsa da son derece güçlü bir fiziksel güce sahiptir. Bu gücün lanetli enerjisini fiziksel saldırılara iyi bir şekilde aktararak kazanıyor. Itadori lanetli tekniği olmasa bile üst düzey fiziksel gücü sayesinde birinci sınıf sahirler ile aynı seviyede rahatlıkla bir fiziksel mücadeleye girebilir. Sahir tarafından salınan lanetli enerji miktarına lanetli çıkış enerjisi denir. Lanetli çıkış enerjisi hem saldırı hem de savunma için kullanılabilir. Lanetli enerji bir mermi gibi atılabilir ya da koruyucu bir zırh gibi vücudu kaplayarak ve sertleştirilerek gelen saldırılardan korunmak için kullanılabilir. İtlaf oyunundaki Ryu Ishigori serideki en yüksek lanetli çıkışa sahip bir karakterdi ve kafasından çıkarmış olduğu lanetli enerjiyle adeta bir top gibi büyük patlamalar yaratabiliyordu. Savunma aracı olarak da pandanın kendisini lanetli enerjiyle kaplaması güzel bir örnek olacaktır. Lanetli enerjiyi beden dışında kullanılan silahlara da aktarılabilir ve bu şekilde lanetleri arındırmak için kullanılabilir. Normalde bir silaha bir kerede aşırı miktarda lanetli enerji aktarmak silahın yok olmasına sebep olacaktır. Bu yüzden küçük miktarlarla aktarım yapılmalıdır. Zamanla lanetli enerji miktarı arttırılarak normal bir silah lanetli bir silaha dönüşebilir. Lanetli enerjinin özel yetenekleri. Biraz da bunlara bakalım. Lanetli enerji kullanıcılarında çok nadir olsa da bazı özel durumlar vardır. Lanetli enerjiyi teknik veya fiziksel saldırılarına uyguladıklarında savaşta avantaj sağlayan özel doku veya efektlere sahiptirler. Hakari'nin lanetli enerjisi bir vuruşta rakibini jiletli bir sopa ile vuruyormuş hissi verirken Hajime'nin saldırıları ise elektrik efekti vererek rakibinin canını her dokunuşta acıtmaktadır. Şimdi de başka bir nadir duruma bakalım. Bu önemli durum Kara Şimşek. Kara Şimşek Jujutsu dünyasında çok ama çok nadir gerçekleşen bir başka durumdur. Kara Şimşek'e istediği zaman kullanabilen bir sahir yoktur. Kara Şimşek kullananlar kullanmayanlara oranla çok daha üst düzey bir lanetli enerji seviyesine ulaşmış demektir.
Kara Şimşek fiziksel bir saldırının saniyenin milyonda bir oranında lanetli enerjinin sonucu uzaysal bir bozulma sonucu ortaya çıkan inanılmaz güçlü bir tekniktir. Lanetli enerjide bozulma gerçekleştiği için rengi kara delik gibi siyahın en karanlık tonunda lanetli enerjinin yanıp sönmesine neden olan normal bir saldırının yıkıcı gücünün kat ve kat üzerine çıkmasına olanak sağlar. Bu gücü seride kullanan iki kişi gördük. Birisi Nanami ve diğeri Itadori'ydi. Yani çok nadir bir saldırı olduğu için bu yüzden çok güçlü olan sahillerde bile kara şimşek saldırısını yani tekniğini göremiyoruz. Evet, peki Jujutsu dünyasında kendisini hızlı bir şekilde iyileştirmeye sağlayan bir teknik daha var. Bu teknik de tersinim. Kara şimşek kadar olmasa da çoğu sahirin kullanamadığı bir teknik, tersinim tekniğine bakalım hep birlikte. Lanetli enerji olumsuz duygulardan doğar demiştim. Bu yüzden güçlendirilse bile bir insan kendini bu enerjiyle yenileyemez. Negatif enerjiyi birlikte çarparak pozitif ters lanetli bir enerji yaratılabilir ve bu sayede sahir kendini yenileyebilir. Hatta kopan bir uzuv yerine geri bile getirilebilir. Ancak hasar çok büyükse bazen tersinim tekniği hasarı tamamen yenilemez. Videonun son konusuna artık yavaştan geçelim. Lanetli kısıtlamalar, yani lanetli enerjiyi bir yemin veya şart gibi durumlarla kısıtlamaktan bahsediyorum. Sahirler bir şeyler elde etmek için karşılığında bir şeyler teklif etmesi gerekir. Böylelikle sahirin gücü şartlara ve tekliflere göre artsın. Tabi sahir için bu vereceği teklifin riski ne kadar yüksekse o kadar güçlenecektir. Lanetli kısıtlamalar iki türdedir. Bağlayıcı yemin ve cennetsel kısıtlama. Bunları farklı bir videomda anlatacağım. O yüzden kafanızın bu videoda karışmaması için daha kısa bir şekilde anlatacağım bu iki kısıtlamayı. Bu lanetli kısıtlamaları kısaca iki örnekle açıklayacağım. Nanami sahir olarak çalıştığı sırada yaptığı anlaşma gereği lanetli enerjisini yüzde seksen veya yüzde doksan civarında kısıtlar. Ancak fazla mesaiye girecek olursa bu durum olduğunda bu sınırı ortadan kaldırır ve kısıtlamış olduğu gücünün üzerine yüzde onluk veya yüzde yirmilik bir güç seviyesine çıkabilecektir. Bir başka örneğe baktığımızda Mechamaru doğuştan gelen bir deri hastalığına sahip ancak sağlığını lanetli enerjiyle takas ederek inanılmaz geniş alanlarda birden fazla Mechamaru robotunu kontrol edebilerek savaşmıştı. Bu videoda arkadaşlar lanetli enerjiyi size en basit haliyle açıklamaya çalıştım. En basit hali bile bayağı zor ve uzun bir video oldu. Video içerisinde bahsetmiş olduğum bağlayıcı yemin ve cennetsel kısıtlama nedir videoları da yakın zamanda paylaşacağım arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki Jujutsu Kaisen videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.